Arkadaşlar merhaba. Tekrar sizlerle beraberiz. Eğlenceli drama programıyla bugün Esenler'deyiz. Şehit Türkmen Tekin Kız Anadolu İmam Hatip Ortaokulu'ndayız. Çok eğleneceğimiz bir gün olacak. Hadi bakalım hep beraber eğlenceye davetlisiniz. Bekliyoruz.
Yeni bir bölümün ilk etabıyla birlikteyiz. Hazırsanız başlıyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyiyiz. Biz de sizi gördük, daha iyi olduk. Şimdi gösterimiz 4 farklı etaptan oluşuyor. İlk bölümde sizinle birlikte bir duygu çalışması yapacağız. Her bölümde sahneye 3 kişiyi alacağız. İlk 3 grubun birincisiyle de finalde bir doğaçlama gösteri yapacağız. Yani her bölümde sizler bizim oyuncu arkadaşlarımız olacaksınız ve sahnede bize eşlik edeceksiniz. Şimdi ilk bölüm için gelmek isteyen kimler? Oo, herkes gelmek istiyor. Tamam, o zaman ben 3 kişi, bir seni alalım. Bir kişi sen seç, tamam. Sen. Evet. Bir kişiyi daha al. Evet. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şöyle alalım sizi. Sandalyenin arkasına alayım sizi. Evet. Şöyle. Şimdi yapacağımız çalışma şu arkadaşlar. Sahnede 3 tane sandalye var. Sizlerden bir anlamı olmayan bir cümle isteyeceğim. O cümleyi ilk sandalyede mutlu bir şekilde söyleyecekler. Bu mutluluk sandalyesi. İkincisi hüzün sandalyesi. Üçüncüsü öfke. Yani mutlu, hüzünlü ve öfkeli bir şekilde verdiğimiz cümleyi söyleyecek. Şimdi örnek olarak ilk Halilcan abimizin bunu yapmasını istiyorum. Otur bakalım ilk olarak.
Hep ben yarıyorum ya.
Evet. Şimdi anlamı olmayan bir cümle istiyorum sizden. Evet söyle.
Komando.
Yok, cümle, kelime değil.
Ha, kelime mi?
Yok. Şimdi bu kelime ya. Kelimeleri ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz, bir bakıyoruz cümle olmuş.
Seni seviyorum üzüntü. Ama anlamsız.
Hayırlısı olsun. Başka bakalım. Keşke uzaylı olsaydım. Olur bak, bu sana yakıştı.
Allah'ım yarabbim.
Bence bir bakayım. Olabilirsin de yani.
Var değil mi? O şey var, o enerji var bende.
Evet. Şimdi
Boş zamanımda uzaya çıkıyorum zaten.
neyle gidiyorsun? Metrobüsle mi?
Evet. Cevizli Bağ'dan biniyorsun aktarmayla Mars.
Helal olsun. Evet, cümleni aldın.
Evet.
Hazır mısın?
Yani <laughs> yaktın bizi be.
Hadi bakalım.
Keşke uzay.
Sendeyiz şimdi. Oyunu öğreniyoruz.
Şimdi ben mutlu mu oynayacağım?
Evet. Mutlu bir şekilde.
Ne kadar mutluyum?
Çok mutlusun.
Ne kadar?
Bir başla önce bir sen.
Neydi? Keşke uzaylı olsaydım. Evet.
Keşke uzaylı olsaydım.
Keşke uzaylı olsaydım be.
Daha da mutlu ol. Kahkaha at böyle.
Evet, daha çok.
Ya ben keşke... Niye uzaylı değilim ben ya?
Çok, daha çok.
Ben keşke uzaylı olsaydım. Yaktın bizi be.
Hadi geç. <laughs> Geç yana geç.
Şimdi ya.
Şimdi bu sandalye hüzün ama hüzün sandalyesinde hep birlikte bir müzik yapacağız sizinle beraber. Şöyle yapacağız. Ben seyirci müzik dediğimde diğer arkadaşlarımız da geldiğinde bu müziği sizden isteyeceğim. Hep beraber şunu yapıyoruz. Seyirci müzik. Minik Halil yanımıza geldiğinde hayallerini ve umutlarını cebine koymuştu. Bize dedi ki amca amca dedi, ben uzaylı olmak istiyorum dedi. Ve şimdi mikrofon minik Halil'de. Tamam, müziği alabiliriz şimdi seyirci.
<laughs>
Evet. Tamam, müziği durdurabiliriz.
Kolay gelsin.
Öyle değil, hüzünlü dedim sen.
Ha hüzünlü, evet.
Sesini niye inceltiyorsun? Daha böyle hüzünlü bak, seyirci gerçekten etkilensin senden.
Hüzünlen. Hüzünlü bakayım.
Evet. Üzül üzül. Daha da üzül.
Aaaa!
O kadar değil ya. O kadar abartma.
Ha o kadar değil mi?
Evet.
Keşke uzaylı olsaydım. Arada giderdim. Amca çocuklarımı falan görürdüm uzayda.
Geç yana sinirli. Ve şimdi de aynı cümleyi öfkeli.
Bir dakika. Öfke mi onca?
Sinirlen.
Sinirleneyim.
Kız.
Tamam.
Uzaylı olmadığın için o kadar sinirlisin ki.
Evet.
Neden uzaylı değilsin?
Hazırım.
Hazır mısın? Hadi bakalım. Başla.
Ben niye uzaylı değilim ya? Beni uzaylı yapın, uzaya gönderin. Buradan yetkililere sesleniyorum. Yetkili misiniz abi? Yetkili siz değil mi?
Hiç seninle konuşmadı, farkında mısın?
Görmedi. Beni uzaya gönderin. Orada uzaylı başkanı olmak istiyorum.
<laughs> Alkışlıyoruz Halil'i. O artık bizim için bir uzaylı. Cümle. Cümle.
Evde biz de buradan çok uzak ya.
Evet. Cümle. Yarın, ama bu normal bir cümle.
Bayağı saçma bence.
Ben saçma olsun mesela uzaylı olmak istemek gibi. Evet. Söyle.
Dünyayı yok etmek.
Niye ya?
Ben de.
Dur. Sen uzayı sevdiğin için dünyada.
Evet, gerek yok artık yani.
<laughs> Seni şöyle alalım.
Dünyayı yok etmek istiyorum. Önce seni tanıyalım. İsmin neydi?
İclal.
İclal, hoş geldin. Burada mutlusun, yan tarafta hüzünlü, sonda da öfkeli, tamam mı? Hadi bakalım sendeyiz. 3, 2, 1, oyun.
Yes be, dünyayı yok etmek istiyorum.
İclal, daha da mutlu olur musun? Önce böyle bir kahkahayla başla, böyle gülerek ha ha diye bir başla.
<laughs> Dünyayı yok etmek istiyorum.
Güzel, alkışlıyoruz. Bir yana alalım. İclal şey gibi oldu. Şirinler'de Gargamel vardı ya. Hani o şey diyordu ya, Şirinlerden nefret ediyorum ha diye böyle. Adamın bütün derdi de şirin çorbası yapmaktı. Bir çorba için onca şirini mahvedecekti ya valla. Şimdi hüzünlü, seyirci müzik. Müziği kapattık. Evet, hüzünlüsün.
Dünyayı yok etmek istiyorum. <laughs>
Biraz daha ağlayarak.
Dünyayı yok etmek istiyorum. <laughs>
Allah başka dert vermesin. Alalım hemen yan tarafa. Burada öfkelisin, böyle iyice öfkelen. Karşında biri var, o sana yok etme diyor, sen yok etmek istiyorsun. Sinirlen.
Ya sana ne kardeşim, dünyayı yok etmek istiyorum.
Alkışlıyoruz, bravo. Bu arada arkadaşlar her bölümün birincisini sizin alkışlarınız belirleyecek. Bölümler bittiğinde ben size kimin birinci olmasını istiyorsunuz diye soracağım. Ve en çok alkışı alan finaldeki doğaçlamaya kalacak. Yine saçma cümle.
Keşke mikrop olsaydım.
Keşke. Evet, sen?
Keşke küçük bir zebra yavrusu olabilseydim.
Zebra yavrusu. Zebra yavrusu. Evet.
Salatalık bir hıyardı.
Salatalık bir hıyardır, olur.
Çiçek yemeyi çok severim.
Çiçek yemeyi çok severim. Keşke uzayda çiçek yeseydim. Biraz ekleme yapalım. Tamam mı? Hadi bakalım. 3, 2, 1, sen de.
Ha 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 ha. Keşke... Neydi?
<laughs> Keşke uzayda çiçek yeseydim.
Ha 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 ha. Keşke uzayda çiçek yiyebilseydim.
Biraz daha gülerek söyler misin? Daha böyle bir kahkaha at ya. Daha çok.
Ha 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 ha. Keşke uzayda çiçek yiyebilseydim.
Afiyet olsun. Bir yana alalım hemen. <laughs> Seyirci müzik. Kapattım müziği. Hüzünlendin, duygulandın. Kimse sana çiçek vermiyor. Düşün uzaya gitmişsin, aç kalmışsın ya. Düşünsene uzaydasın, kimse yok, tanıdığın kimse yok. Amcanlar yok, dayınlar yok, halanlar yok. Ne yapacaksın uzayda?
Ben oradayım, ben oradayım. Bir şey olmaz.
Ya dur sen. Çiçek de vermiyorlar sana.
Tamam.
Hı.
<laughs> Keşke uzayda çiçek yiyebilseydim.
Üzülme. Geç yan tarafa.
Ve şimdi öfke. Şimdi sinirlen. Uzaya gitmişsin, çiçek vermiyorlar sana. Bak olaya bak.
Keşke uzayda çiçek yiyebilseydim.
Alkışlıyoruz. Bravo. Bence çok kızdırmayın arkadaşınızı, onu söyleyeyim. Bayağı böyle bir doğal kızdı. Evet, saçma cümle. Yarın zombi olacaksın. Hadi bakalım. İşe başlıyorsun o zaman. <laughs> Güzel. Kaç para maaş veriyorlar zombilikte? Evet.
Keşke iskelet olsaydı.
İskelet olsaydın. Başka? Hayalet başka? Dün kağıt olacakmışsın. Evet. Arkadaşlar hayalleriniz çok iyi, onu söyleyeyim. Birinizin zombi olmak istemesi, öbürünüzün uzayda bir şeyler yemek istemesi. Gerçekten çok iyi. Evet. Yarın ketçap evleniyormuş. Bir şey söyleyeceğim, mayonezle mi? Allah mesut etsin, ne diyelim şimdi? Sen? Dur bir, senden güzel bir cümle gelecek gibi hissediyorum.
Benden mi?
Hadi bakalım.
Saçma mı olacak?
Evet. Sen normal söyle, zaten o saçmadır. Hadi söyle sen.
Saçlarımdan saç kavurma yaptılar.
Bu biraz espri gibi oldu.
Olsun, bunu alalım. Mutlusun, hüzünlüsün ve öfkeli. Hadi bakalım.
<laughs> Keşke saçlarımdan saç kavurma yapsaydılar.
Güzel, yan tarafa alalım. Ama zabıtalar gelebilirdi saçlarından saç kavurma olunca. Seyirci müzik. Aldık müziği ve saç kavurma için duygusal anlar.
<laughs> Keşke saçlarımdan saç kavurma yapsalardı. <laughs>
Yapma, yüreğim parçalanıyor. Geç yan tarafa. Geç. Geç. Ve öfke.
Of ya, keşke saçlarımdan saç kavurma yapsalardı ya. Yeter ya, of bıktım ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Öfkeleniyor gibisin ama bir de gülüyorsun. Ben daha çok korkuyorum bundan. Yani sadece öfkeye odaklanalım, tamam mı? Hadi bakalım.
Of ya, keşke saçlarımdan saç kavurma yapsalardı ya. Bıktım artık ya, yeter ya.
Tamam, bana niye kızıyorsun ki şimdi burada yani? Tamam, alkışlıyoruz, bravo. Şimdi arkadaşlar sizin alkışlarınızla birinciyi belirleyeceğiz. Seni alkışlatmayacağım. Herkes tek tek yanıma gelsin. Şimdi ilk sıradan itibaren alalım. Arkadaşımız birinci olsun diyenler alkışlasın. Güzel. Arkadaşımız birinci olsun diyenler. Güzel. Arkadaşımız olsun diyenler.
Bir şey söyleyeceğim, hep aynı kişiler alkışlıyor. O yüzden dur. 1 ve 2 arasında tekrar bir alkış yaptıracağım. Arkadaşımız birinci olsun diyenler. Arkadaşımız olsun diyenler. Daha fazla aldı. Ve bu bölümün birincisi arkadaşımız oluyor. Alkışlıyoruz kocaman. Yerinizi uğurluyorum. Çok sağ olun. Evet. Sen de yerine geç. Sonda seni tekrardan çağıracağım. Son doğaçlamada.
Bu etap bitti. Bir sonraki etapta görüşene kadar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Dur. Merhaba, kolay gelsin. Bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey demeden de gülüyorsun he.